Evet, herkese merhabalar. Şimdi uzun zamandır çekmem gerektiğini düşündüğüm bir video çekeceğim size. Bu anlatımda dizilimler hakkında, 3 medeniyet hakkında size bilgiler sunacağım. Bunun dışında aklıma geldikçe farklı yönlerde yine teknik bilgiler sunmayı hedefliyorum. Öncelikle kahramanlardan başlayalım. Şu an zaten gördüğümüz gibi Bereketli Hilal topraklarındayız. Yani ben şu anda Bereketli Hilal topraklarına göre dizilimlerimi yapıyorum. Ama ben size 3 medeniyet üzerinden yeni anlatımlarımı yapacağım. Öncelikle tabii ki de oyunun ilk bize verdiği medeniyetten başlayalım. Bereketli Hilal'lerde bunları iyice anlamanız lazım. Piyadeler. Özellikle piyadelerin önemi çok büyük bu oyunda. Bereketli Hilal'de piyadeler genellikle ön saflarda yer alır ve defansif özellikleriyle ön plana çıkarlar. Yani ön sırada yer aldıklarında aldıkları saldırıları düşürme ihtimalleri vardır. Böyle bir özellik verir Bereketli Hilal'de. Ve arka sıradaki atak yapan diğer kahramanlara, atak özelliği olan diğer kahramanlara zaman kazandırır. Yani bunlardan örnek vermek gerekirse Şeddat Bereketli Hilal topraklarına ait bir piyadedir. Hasar azaltma özelliği vardır. Tabi bunun dışında illaki Bereketli Hilal topraklarında olması gerekmiyor. Çok ama çok önemli bir kahramanlardan biri olan Magellan. Tüm demeyelim, yine Roma'da ve Bereketli Hilal'lerde ve özellikle üzerine basa basa söylüyorum, Bereketli Hilal'de çok ön plana çıkan, savunma yapmayı bilen bir kahraman. Hem kendisini ve hem yanında bulunan, ön sıradaki yanında bulunan lejyonu, kahramanın askerlerini savunmaya yönelik bir becerisi var. Bunun dışında şu anda Bereketli Hilal'lerde biraz da mancınıklardan bahsedelim. Yani kuşatmaya yönelik olan kahramanlardan. Tarık. Şu anda elimizdeki en güçlü kahraman Tarık ama tabii ki de bir yere kadar iş görür ama genellikle yani babası diyebileceğimiz bir hero. Şu an bende açık değil sanırım. Evet. Yani babası diyeceğimiz bir kahraman Da Vinci. Özelliğini okuyacak olursak saldırıdan önce tüm kuşatma silah birliklerinin sürekli saldırması için %36 şans verir. Yani bunu geliştirdiğinizde %52'ye kadar çıkarabilir. Yani bu demek oluyor ki Da Vinci ile beraber yanına ne kadar mancını kullanırsanız Onların tamamını aynı anda saldırıya geçirebilecek bir beceriye sahip. Bunun dışında neden mancınıkları yani kuşatma ağırlıklı kahramanları size anlatıyorum? Çünkü bereketli hilallerde kuşatma makineleri yani kuşatma askerleri, kahramanları hasarlarıyla ünlüdür. Hasarları yani inanılmaz derecede yüksektir. Şu anda bir de okçulardan bahsedelim yine bereketli hilallerde. Bereketli hilalde okçuların hasarı Ege'dekine göre nazaran biraz daha düşük olabilir ama şöyle bir özelliği var ki rakibinizin arka sırasında yer alan kahramanları hedef alarak onlara çok ama çok ağır hasarlar verebilir. Yani eğer ki bunu arka sıradaki bir birliğe tutturursa ki genelde zaten insanlar lejyonlarını dizerken güçsüz olan kahramanlarını her zaman arkaya koyar. Yani bu demektir ki zaten kardeşim elinde bir okçu kahraman var ve atak özelliği ön planda. Bu Salem olabilir. Özellikle Hippolyte dediğimiz karakter yine bu hesapta yok sanırım. Evet. Hippolyte dediğimiz bu karakter atak yönünden ön plana çıkan bir okçu. Arka sıradaki bir birliğe eğer tutturabilirse hasarını ve becerisiyle beraber çok ama çok ağır bir hasar verebilir. Bunun dışında yine süvarilere gelelim. Süvariler genellikle demeyelim zaten süvarilerde kombinasyonlar zaten hep aynıdır. Yani farklı bir dizilimde yer almazlar. Sadece evet bir Roma'da ön planda tutabilirsiniz. Roma'da savunma yapabilir. Örnek veriyorum Sinbad. Yani ön planda tutabilirsin. Çünkü Ege İmparatorluklarında da HP özelliği kazandırdığınız için süvarilere biraz tanklama şansları olabiliyor. Ege'leri şu an geçmeden bitirmek istiyorum Bereketli Hilal'i. Süvarilerden bahsedelim. Süvariler zaten dediğim gibi bütün medeniyetlerde uyumlu bir şekilde kullanılabilen bir türdür. Genellikle zaten arka planda yer alırlar. Çünkü ağır hasar almamaları için onları arkada saklamanız gerekir. Yani piyadelerin arkasında durması gerekir. Ve bu oyunda gerçekten süvarilerin becerileri gerçekten ön plana çıkıyor. Şarman'ı şu an tanımıyor olabilirsiniz ama ileride tanıştığınızda çok memnun olacaksınız. Bana kalırsa favorilerimden biri Sezar'la birlikte. Yan yana durduğunda çok güzel işler yapıyor.
Bunun dışında okçulardan yine bahsetmek istiyorum çünkü iki tür okçu vardır. Yine her sınıfta olduğu gibi okçularda da iki tane sınıf olur. Biri defansif özelliğe sahiptir, biri atak özelliğine sahiptir. Hippolyte dediğimiz kahraman atak özelliği taşır. Ama bunun dışında defansif özelliği olan kahramanlar da vardır. Yani bunlardan birini örnek vermek gerekirse Cassandra. Bu tarz kahramanları, defansif okçuları nerede kullanabilirsiniz? Tabii ki de Orta Çağ Krallığı'nda ön planda kullanabilirsiniz. Orta Çağ'da okçular defanslarıyla meşhurdur. Ön sıralarda yer alır. Yani bu şekilde defansif özelliği olan okçuları ön planda tutabilirsiniz. Yine arka sıralarda süvariler okçuların arkasında iş yapacaktır. Şarlman, Sezar gibi, Richard gibi kahramanlar ön plana çıkabilir. Yine en başta da durduğu gibi Frederick Barbarossa. Frederick Barbarossa çok ama çok önemli bir piyadedir. Hem tanklama yapabilir hem de ilk iki tur boyunca karşı rakibe ağır hasarlar vermeniz için size fırsat sağlayabilir. Ki bunu daha önceki videolarda da göstermişimdir. İlk iki turda kahramanların hasarlarını görmeniz gerekir. Orta Çağ'a yine devam ediyorum. Orta Çağ'da piyadeler ön plana çıkmaktadır hasar olarak. Bu yüzden arka sırada yer alırlar. Arthur gibi ağır hasar veren kahramanlar mevcuttur. Üst üste 4 kere bile atağa çıkma özelliklerine sahiptir piyadeler. Okçuların arkasında tutulması güzel olabilir. Onun dışında yine mancınıklardan bahsedelim. Herhangi birine tıklayalım görmeniz için. Mancınıklar Orta Çağ'da hem defansif hem atak yönünden kullanılabilir. Yine size bir kombinasyon söyleyeceğim bu konuyla alakalı. Arşimet ve Da Vinci'yi yan yana kullanırsanız çok güzel işler başarabilir. Yani bunu zaten ileride kullandığınızda göreceksiniz. Combo oluştururlar ve sürekli hasar verirler. Ki zaten Arşimet'in kendi üzerindeki de birlik kaybı yaratma özelliği çok ama çok güzel avantajlar sağlayabilir. Şu anda Orta Çağ'la alakalı herhangi bir şey söylemem gerekiyor mu? Şu an onu düşünüyorum. Kontrol ediyorum. Eğer kalmadıysa tekrar Ege İmparatorluklarına geçeceğim. Evet, yok gibi. Ege İmparatorluklarına geçtiğimizde yine Ege İmparatorluklarında defansif piyadeler, Bunun dışında genelde Arap piyadeler ve Magellan ön planda koyabilirsiniz. Defans yaparlar ama yani yine de nazaran bereketli hilal topraklarına göre çok fazla bir defansif özellik bekleyemezsin. Çünkü doğuştan gelen bir beceri yok bereketli hilaldeki gibi. Bunun dışında yine HP basabileceğiniz, yani canını arttırabileceğiniz ve savunma yönünden kullanabileceğiniz süvarileri de ön planda tutabilirsiniz. Yani benim şu an aklıma sadece Sinbad geliyor. Yine Şarman ilk iki turda iş yaptığı için koruma kalkanı kazanma özelliğine de sahip olduğu için sonradan ekleyeceğiniz bu efsanevi ürünlerle beraber bir ihtimal size ilk turda kalkan sağlayacaktır. Zaten ilk iki turda yapacağını yapıyor. Ondan sonrasında zaten bir şey yapmasına gerek kalmıyor. Geri kalan kahramanlarınız Sezar gibi veya Sargon gibi. Şu an göremedim. Evet, Sargon gibi her turda adam eksiltme şansınız olabilir. Bakalım başka ne anlatabilirim? Evet, kısaca toparlayalım o zaman. Demek ki ne dedik? Bereketli hilallerde piyadeler ön saflarda yer alır. Savunma özelliklerine sahiptir. İki tür piyade türü vardır. Bir atak yönünden olan piyadeler, Prens Grip gibi, bunlara atak basarsınız ve atak yaparlar. Saldırılarıyla bir nebze de olsa hasar verme özelliğine sahip. Ya da Şeddat gibi zamanla aldığı hasarı azaltan ve bereketlilerin de size verdiği hasar azaltma yeteneğini kullanarak çok güzel zaman kazandıran bu şekilde kahramanlar vardır. Züheyr, Şeddat ve bana kalırsa oyunun en iyi ama en iyi piyadesi Magellan. Çok güzel adam tutuyor. <clears throat> Sayf Ibn yine bu şekilde defansif kahramanlar vardır ama gelelim atak yönünden olan kahramanlara piyadede. Barbarossa, Kral Arthur ve Francis Drake gibi kahramanlar atak yönüyle meşhurdurlar.
Bu yüzden defansif özellikte olan piyadeleri bereketli hilalde kullanabilirsiniz. Ve arkasında da tabii ki de mancınık ya da okçu veya süvari kullanabilirsiniz. Bu sizin kahramanlarınıza bağlı bir durum. Hasar vermek istiyorsanız sadece ön planda piyadeleri tutup arka planda piyade yerine başka bir sınıftan kahraman seçmeniz yeterli olacaktır. Bunun dışında Orta Çağ krallıklarına geldiğimizde her zaman olmazsa olmazı okçulardır. Yine dediğim gibi defansif okçular, Cassandra gibi, Francis Bacon gibi kahramanlar. Şu an onu göremiyorum ama görebilirsem göstereceğim. Şunu da atlamayalım. Algis. Algis de ön planda kullanabileceğiniz gerçekten 3. turdan çok avantaj sağlayabilecek bir kahraman. Bunu orta çağda ön sırada kullanabilirsiniz. Çünkü 3. turdan itibaren sizi bayağı bir açmaya başlayacaktır. Geliştirmenizde fayda var. Onun dışında yine dörtlü kombinasyon olarak mancınıkları tercih edebilirsiniz. Eğer elinizde bir Da Vinci, bunun dışında Arşimet, bunun dışında Tarık gibi veya Şehrazat gibi saldırılarıyla meşhur kahramanlarınız varsa kuşatmaya dair dörtlü kombinasyon oluşturabilirsiniz. Dediğimiz gibi altın kural, okçular her zaman önde, piyadeler arkada yer alır. Orta Çağ krallıklarında. Son kez de Ege'den bahsedelim tekrar toparlayarak. Ege'de de yine defansif piyadeler ve HP bazlı süvariler ön planda tutulur. Arka sıralarda ise yine saldırı özelliği arttıran Richard gibi her tur ve yine Charlemagne ve Sezar gibi kahramanları tercih ederek doğru kombinasyonu oluşturabilirsiniz. Eğer elinizde yeteri kadar bir süvari yoksa bunun yerine Hippo gibi, yine en başta da söylediğim gibi şu an ben de açık değil, yine göstereyim anlamanız açısından. Bu şekilde atak yönüyle meşhur okçuları kullanabilirsiniz arka sıralarda. Yine henüz sahip olamadığım bir kahraman hiçbir krallıkta. Vlad Dracula size hem atak hem de defans özelliği kazandıran çok önemli bir süvari. Kahramanlar için söyleyeceğim şu an bu kadar. Evet, son olarak da herkesin yanlış anladığı bir durumu düzeltmek istiyorum. Kahramanların bağlarıyla alakalı. Şunu bir açayım.
Kahramanların bağlarına geldiğimizde burada görüyoruz ki bir bağ sınıfları var. Bu 2 de olabilir, 3 de olabilir. Şu anki incelediğimiz kahramanda 3 tane bağ var. Yani burada anlatılmak istenen Frederick Barbarossa'nın söylemek istediği şudur. Bana yanımda şu 3 hero'yu, yani kahramanı, bu 3 kahramanı Sargon, Hernan Cortes ve Alsayar gibi kahramanları açarsan, yani sahip olursan benim savunmam %14, HP'm %14 artacak diyor. Yine burada da gördüğümüz gibi diğer 3 tane kahramanı görüyoruz. Da Vinci henüz açık değil. Ve en altta yine aktif ettiğimiz bir bağ var, yayılımcı. Saldırı %16, EP %16. Yani burada söylemek istediği sadece bu kahramanlara sahip olarak benim özelliğimi bu şekilde arttırabilirsin. Beni aynı lejyonlarla bir tutmamanı söylüyor. Yani bir lejyon dizerken burada gördüğünüz 4 kahramanı lejyon içerisine yerleştirmiyorsunuz. Sadece bunlara sahip olmanız, bu kahramanlara sahip olmanız Frederick Barbarossa'yı güçlendirmek için yeterli olacaktır. Yani tek başına onu kullanabilirsiniz. Bunun dışında söylemek istediğim, yine akademi araştırmalarında söylemem gereken bir şeyler var. Dahili teknoloji. Her zaman teknoloji bilgi elde et ve burada inşaat hızı arttırma, geometrik tasarım ve bilgeler evi. Öncelikle buna ağırlık vererek akademik çalışmalarınızı ve inşaat çalışmalarınızı hızlandırabilirsiniz. Ki zaten gördüğünüz gibi son seviyede ve inşaat hızım %42 inanılmaz derecede hızlanmış durumda. Yine bunun dışında teknoloji hızı da %42 artmış durumda. Bu sayede bunları geliştirdikten sonra hem ekonomik hem askeri alanda gelişmeler yapabilirsiniz. Ve bunun kattığı faydalar gerçekten çok önemli. Söylediğim gibi yine anlattığım şekilde kahramanlarınızı defansif ve atak yönünden değerlendirerek bulunduğunuz medeniyetlere göre burada askerlerinizi güçlendirebilirsiniz. Yine basit bir örnek vereyim. Bereketli hilallerden olsun. Önceliğimiz nedir? Tabii ki de piyadenin daha çok savunma yapabilmesi için hem defansını arttırırız hem EP'sini arttırırız. Bunun dışında atak özelliğine sahip olmamız gerekeceği için mancınıkları veya Öncelikle okçuları geliştirebiliriz. Eğer bir mancınık ya da okçuya sahip değilsek ve elimizde gerçekten güzel bir süvari varsa süvariden de başlayabilirsiniz. Sonuçta bunlar arka sırada yer alacak kahramanlardır. Her türlü hasar verebilir. Bunun dışında söyleyebileceğim herhangi bir şey var mı? Yine bakalım şu an düzenli mi kahramanlarım? Şu anda pek düzenli değil. Yani olabildiğince mantıklı dizilimlerle bir araya getirilmemiş ama söylediğim gibi burada ben bereketli ileride nasıl bir taktik yapabilirim? Önceliğim her zaman burada iki tane süvariyi arkaya koyabilirim. Çünkü gerçekten çok güzel iki süvariye sahibim. Üçüncü turda Julius Caesar'ın vurmasını istediğim için, ilk önce vurmasını istediğim için dördüncü sıradan direkt ikinci sıraya alıyorum. Çünkü bu bana zaman kazandıracaktır. Yani oyunun kaderini değiştirebilir. Bunun dışında yine yanına şu anda yok sanırım. İkinci sıralamaya atmışız. Benim gerçekten çok sevdiğim bir kombinasyon olan Magellan ve Barbarossa'nın önde olması, Jules Caesar ve Charlemagne'ın arkada olması gerçekten güzel bir kombinasyon. Şansımıza bir denemek istiyorum. Bakalım turu geçebilecek miyiz? Karşı taraf bu arada gerçekten sağlam. Merlin inanılmaz ender bulunan bir kahraman. Ona sahip olmak isterdim ama maalesef bulamıyorum. Elde edemedim. Ve gördüğünüz gibi gerçekten ağır hasarlar veriyor. Magellan artık bitik durumda ama şu anda devreye girecektir. Yani bu kombinasyonun özelliği aslında ilk iki turda üzerine düşen bütün görevi yapması. İlk iki turda yapabildiğini yaptı ve üçüncü turda Sezar'ın gelen o özelliğiyle beraber artık bitirmesi gerekiyor. Çünkü üçüncü turdan sonra artık bir düşüşe geçecektir. Oh. Yani karşı taraf bayağı bir rezil oldu. 307.000 güce karşılık 452.000 güce neler yaptığımızı görüyorsunuz. Yani burada söylemek istediğim şey, Lejyon'un gücü asla ve asla önemli değildir. Yaptığınız kombinasyonlar ve birleştirdiğiniz, bir araya getirdiğiniz kahramanlar her zaman önemlidir.
Daha fazla vakit harcamaya gerek yok diyeceğim ama yine de savaşı bitirsin. Madem buraya kadar geldik. Evet. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Eğer aklınıza takılan bir şey olursa veya unuttuğum bir şey varsa bana hatırlatın. Yine onlar hakkında size bilgiler veririm. Yine aklıma geldi. Bitirmeden bilmeyenler için bahsetmek istiyorum. Şurada alışveriş mağazasına, çantaya girdikten sonra alışveriş mağazasına giriyoruz. Burada 4 tane, pardon 5 tane pazar önümüze çıkıyor. Burada Kraliyet Pazarı üzerinde VIP levelinize göre çok ama çok indirimli altınlarla alabileceğiniz öğeleri görüyorsunuz. Bunları her hafta değerlendirin. Kaynak ve mühür gibi, hızlandırmalar gibi materyallere sahip olabilirsiniz. Bunun dışında başarı mağazasında savaşarak elde ettiğiniz şu kısımda bulunan puanlarla eğer çok ağır bir savaş içerisindeyseniz iyileştirme veya takım alabilirsiniz. Çünkü askeri kaybınız çok yüksek olacaktır. Veya baskın bir savaşın içerisindeyseniz karşı tarafı yenebilecek durumda ve ağır hasarlar almıyorsanız mühürlere yönelebilirsiniz. Ya da geliştirme yapıyorsunuz ve acilen hızlandırma ihtiyacınız var. Hızlandırma alabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Yine aynı şekilde ittifak mağazasında çok güzel bir teklifimiz var. Herkes de aynıdır. Leonardo da Vinci'yi almak için yeterli katkı biletine sahip olarak zamanla Leonardo da Vinci'ye sahip olabilir ya da sahipseniz levelini yükseltebilirsiniz. Bunun dışında yine söylemek istediğim, evet, bir de ittifak mağazasına girelim. Orduyu çağır itemi. Bununla savaş içerisindeyken size kendi klanınızdan gelecek takviyelerin kalenize daha hızlı ulaşmasını sağlayan iki kat hızlandıran bir parşömendir. Bunun dışında yine korkunç salvo var. Bunu kullandığınızda kalenizde okçu kulelerin daha fazla vurmasını sağlar. Zaten kalkanı anlatmama gerek yok. Geri kalanları zaten biliyorsunuzdur. Yani ittifak mağazasındaki öğeleri de güzel bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Yine size unutmadan bu amblem olayını konuşmak istiyorum. Şu anda size 26. seviye kalede sadece bir Kışlının yükseltmesinde ne kadar gümüş istediğini göstermek istiyorum. Yani 51,5 milyon az bir şey değil. Her şey gözler önüne seriyor. 27. seviye kale için göreceğiniz gibi 111 milyon 400 bin gümüş istiyor. Bu yüzden yapacağınız yatırımlar ileriye dönük olması gerekeceği için mantıklı bir şekilde bence yani kaynak almanız doğru olur. Ama eğer elinizde bir kahramanı geliştirmek üzereseniz, mesela Tarık diyelim. Şu anda 70'e 20 diyor. Yani ben buna efsanevi bir yeterli miktarda parça alırsam 4. seviye yükseltebilirim veya daha yakın bir kahramanınız varsa seviye yükseltmek için ve gerçekten kullanışlı bir kahramansa efsanevi kahraman geliştirme yapboz parçası alabilirsiniz. Bunun dışında yine evet, bu savunma iksiri, saldırı iksiri, HP iksiri gibi elementlere sahip olduğunuzda, ki bunlara zaten nadiren sahip olursunuz. Bunları genellikle çok ağır savaşlarda, şehir savaşlarında, burç savaşlarında veya krallık savaşlarında kullanmanızda fayda var. Bunun dışında yine evet, tuhafiyeyi de anlatalım geçmeden. Buradan sahip olacağınız her şeyi, hepsinin zaten bir özelliği vardır. Dayanıklılık veya işte tüm birliklerin saldırı oranı gibi bu şekilde özellikler veren deniz kabuklarıyla alabileceğiniz öğeler mevcut. Bunların yeteneklerini aktif etmek için üzerinize giymek gerekmez. Onları sadece bir kez alıp envanterinizde açarak, kullanarak sahip olmanız yeterli olacaktır. Hepsi aktif olacaktır. Benden bu kadar. Başka anlatılacak bir şey olduğunu sanmıyorum. Çünkü yeterince açıklama yaptım. Bayağı da bir uzun video olduğunu düşünüyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Eğer unuttuğum bir şey varsa bana hatırlatın. Bir sonraki videoda onlara da açıklama getireceğim.